Çarşamba Belediye Başkanı Hüseyin Dündar, ilçede yaşanan beyaz felaketi kırk yıldır böyle bir kar yağışına tanık olmadık diyerek anlatmaya çalıştı. Başkan Dündar'ın bu ifadelerinde eksik var, fazlası yok. İç kesimleri bir yana bırakın. Samsun, Ordu Karayolu'ndan geçtiğinizde çöken çatılar, yıkılan seralar ve kırılan ağaçlar çok şey anlatıyor zaten. Bu fotoğrafı Tekkeköy'de ve Terme'de gördüm. Bafra, on dokuz Mayıs, Yakakent ve Alaçam'dan gelen bilgilerde hasarın büyük olduğu belirtiliyordu. Yani kar yağışı sahili fena vurmuştu. Hasar tespit çalışmaları dünden itibaren başlamış bulunuyor. Devlet bu zararı karşılayacak önlemleri alır elbette. Asıl konuşulması gereken şey, beyaz esarete karşı uyumlu ve başarılı bir koordinasyonla mücadele edilmesidir. Belediyeler, Karayolları, Sahil Güvenlik Komutanlığı, Emniyet Müdürlüğü ve Sağlık Müdürlüğü, YEDAŞ'ta diğer ilgili kurum çalışanlarının gösterdiği insanüstü çabayı da takdir etmek gerek. Hele de o kimi zaman dayak yiyen, kimi zaman da hakarete uğrayan yüz on iki acil ekip çalışanları. O cesur yürekler hastaları kimi zaman da sırtlarında taşıdı. Samsun AFAD İl Koordinasyon Kurulu'nun meteorolojinin uyarısıyla başlattığı planlı hazırlıklar sayesinde yollar açıldı, mahsur kalanlar kurtarıldı, acil vakalarda hastalar helikopterlerle hastanelere taşındı. Belediyelerin hazırlıksız yakalandığı dönemlerde şehirde yürümek mümkün değildi. Planlanmış bir hazırlık her türlü felakette can ve mal kaybını asgariye indirir. Gerçek budur. Başta Vali İbrahim Şahin olmak üzere bu koordinasyonu başarıyla yürüten kurum ve kuruluşlara da teşekkür etmek istiyorum.